Senin Sadi Aksoy'la ne ilgin var?
Sadi Aksoy?
Tanımıyor musun?
Tanımıyorum Halide. Bilgim olduğunu nereden çıkardın?
Tesadüftü yani, öyle mi?
Ne tesadüftü Halide.
Babam annemlerin intikamını Aksoylardan aldı. Sadi de o aileden geriye kalan tek insan. Ben bugün onunla görüşmeye gittim. Çünkü benim kafamda soru işaretleri vardı.
Bir dakika bir dakika ne yaptın? Babana söylemediğin şey bu muydu? Halide bana kızıyorsun. Asıl sen kendini böyle bir tehlikeye nasıl atarsın?
Atarım. Atarım çünkü ben bu kafamdaki tereddütle yaşayamam. Gerçekleri öğrenmem lazım.
Sana hak vermediğimden söylemiyorum. Ama yalnız başına böyle bir şeye kalkışman hiç doğru değil. Ya bana niye anlatmadın?
Anlatmadım mı? Anlatamadım Ali Rıza. Anlatmaya çalıştım, denedim, istedim. Hatta sabah sana ilk iş buluşalım bile dedim, hatırlıyorsan. Ama sen babamın sağ kolu olmaya karar vermiştin.
Halide, senin bana söyleyeceğin her şey ikimizin arasında kalır. Ne baban ne bir başkası senin sırrını benden duyamaz. Lütfen bir daha yalnız başına böyle bir şey yapma. Neyi öğrenmek istiyorsan, neyi öğrenmen gerekiyorsa gider beraber öğreniriz.
Buranın yemeklerini pek beğenmedin galiba.
Yok. Yani et yemek istemedim, öyle salatalara bakıyorum.
İstersen menü dışında bir şey de sipariş verebiliriz.
Yok artık. N- nasıl yani?
Bir gecede otuz tane midye yiyip sabaha kadar ceza usulü kanununu ezberleyen tanıdığım tek insan.
Okul yıllığımı mı okudun sen?
Senin hakkında okuyabileceğim her şeyi okudum.
Teşekkür ederim.
Ama artık okuyabileceğim bir şey kalmadı. Artık seni senden dinlemek istiyorum.
Bir şey atlamışsın her şeyi okurken. Önümde bu tepsi varken ben asla hiçbir şeyle ilgilenemem. Abi şuna bir limon sıkar mısın?
Buyur abi. Afiyet olsun abi.
Sen pek sevmiyorsun galiba.
Yo, severim.
Abi Faik gelmiş, alayım mı?
Al al.
Abi selamlar, saygılar, hürmetler. Afiyet bal şeker olsun Burak abim.
Ne yaptın anlat.
Abi taksicinin kardeşi kıvama geldi. Müsaaden olursa salacağım birilerinin üzerine.
O kadar kıvama geldi diyorsun ha? Güzel. Kime salacaksın? Kim var aklında?
Abi işine karışmak haddim değil ama...
Hadi. Ha.
Kumarcı Şevket.
Galibin Şevket.
Bizim oralara sık gelir gider abi. Eli boş gelir, dolu gider abi.
Güzel. Güzel fikir. Şevket olur. Şevket'e sal ama görünme. İhale Ali Rıza'ya kalsın.
Emrin olur Burak abim.
Tamam. Uzatma hadi git. Al al. Al şunu da al. Al. Al vitaminden biraz.
Derya.
Anne, uyumadın mı sen daha?
Seni bekledim. Hoş geldin. Gel yavrum. Oh. Eğlendin mi?
Hı, iyiydi. Ne oldu, kötü bir şey mi oldu?
Yok canım, tam tersi. İyi bir şey oldu. Gel otur.
Anlat bakayım ne oldu?
Dur bir şey soracağım.
Hı.
Hani Sertaç diye bir çocuk vardı. Ya bahsediyordun ya. Hani genç, yakışıklı, işte böyle iyi ailenin çocuğu, esprili. Ne oldu o çocuğa?
Ay aman ne olacak? O kadar korumayla gezmeye dayanamadı, kaçtı çocuk.
Alışık değil tabii çocuk, ne yapsın?
Anne ne oluyor?
Bak kızım. Bugün buraya Fuat amcan geldi.
Ee?
Burak'la senin evliliğini konuşmak için gelmiş.
<laughs> Ne? Ay anne saçmalama. Anne sen ciddi misin? Hı? Ne diyorsun ya? Sen ne evlenmesi? Hem de Burak'la.
Bak kızım, babanın iş ilişkilerini de hesaba katarsan vereceğin kararları ona göre vermen gerekli.
Peki aşk? İnsanlar aşık olduğu için evleniyorlar ya. Hani benim <laughs> evleneceğim adamı aşık olmam, sevmem gerekiyor ya. Onlar ne olacak?
Aşk. Aşk bizim gibiler için felaket getirir. Neyse. Biz babanla da düşündük, konuştuk. Böylesi herkes için hayırlı olacak. Sen bir düşün anne.
Hayır anne, istemiyorum. Düşünmek falan istemiyorum ya. Zaten Burak Halide'ye aşık. Ona takıntılı şekilde aşık ve onunla olmak için elinden geleni yapacaktır.
Fuat onunla gerekeni konuşur.
Anne, sen benim gerçekten Burak'la olabileceğime inanıyor musun? Hı?
Gel otur şuraya. Gel şuraya. Otur. Bak kızım. Bizim dünyamızda erkekler kadınlardan az yaşıyor. Hatta bazıları genç yaşta ölü veriyorlar.
Anne sen, sen ne demeye çalışıyorsun? Hı? Ben Burak'la evleneceğim sonra.
Sakin ol. Sen yine de bir düşün. Henüz bir karar verilmiş değil. Ama iyi düşün, olur mu anneciğim?
Müsaade var mı?
Yok desem beni kendimle bırakacak mısın?
Sen beni yalnız bırakmamak için kalmadın mı bu İstanbul'da? Yemeğimi yalnız yedim. Kahvemi yalnız içtim.